Bir günlük
Al karamel al. Al karamel al. Al cips mi yemek istiyorsun al.
gösterdik.
Hadi ye.
Bazı ekranlarda bazı
Evet, cips yiyen kedimiz var bizim.
cibiliyeti bozuk olanlar bizim
Hadi ye bakalım. Kim demiş kediler cips yemez?
bu hazmedemediler.
Karamel yer.
Ya biz sizden
Ye bakalım karamel. Al. Al.
bunların kararını verecektik. Biz milletimizden gerek ve adımlarımızı da buna göre atıyoruz.
Al cücü, al Nazlı sen ye. Al karamel. Boncuk al sen ye.
Kusura bakmasın. Ama özgürlükleri savunmak böyle olmaz.
Yemezsin değil mi? Ama karamel yer. Al karamel al.
İfade sahip çıkmakta değil.
Al karamel al.
Bunun adı
Ya bir dakika ya, siz ne yapıyorsunuz? Bir saniye. Karamel Bey cips yiyor, Karamel Hanım. Al.
İsrail'den çok İsrail.
Karamel bir saniye, bir saniye. Bir, bir, bir kameraya çekeyim yavrum.
Bu ev zencilerinin hayattaki tek varlık gayesi sahiplerine şirinlik yapmaktır.
Evet, karamel kör gözüyle cips yiyor.
Kelimeler, harfler, üzerindeki kısıtlamaları
Görün de inanmayın. Çıtır çıtır cips yiyoruz bakın.
gelmemek üzere biz kaldırdık.
Al al karameli, onlar yemesin, sen ye.
Kimseyi ötekileştirmeden seksen beş
İnanılacak gibi değil. Karamel cips yiyor. Vallahi karamel cips yiyor. Ay karamel, bu nasıl iş kızım ya?
Senle başlayalım mı? Ev zencileri,
Karamel. Annem.
biraz böyle ayarlarına dönüyor gibi.
Bebeğim. Cipsin bir zararı var mı?
Yaklaşırken e, ağzından çıkabilecek.
Ah, ah. Bir saniye, bir saniye. Boncuk da yiyecekmiş. Al boncuk sen ye.
E, iki farklı konu var tabii. Bir tanesi üzerinden onlara karşı çıkıyor, cibiliyetsizler diyor.
Karamel ya. Al karamel al.
Bir de e, milli yasla alakalı bir
Ben bağlamını biraz anlamakta zorlandım.
Vallahi görün işte. Bakın nasıl cips yiyor karamel, görün yani.
Ee, Instagram'a uygulanan yasak verilmiş bir İYİ Parti diye yazmışız alta.
Hayır, elimi ısıracaksın. Al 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 sen de ya.
Onu anlamakta yedi altı yazımız var.
Oy, elimi ısırma. Eşek kızı eşek.
Ee,
Ya Müyesser sen yiyemiyorsun onu, karamel yiyecek. Al karamel.
Instagram yasağına karşı yapılan eleştiri
<laughs> Müyesser sen yiyemiyorsun, karamel yiyecek.
diyor.
Milli yasla ilgili.
Milli yas değil.
Pardon, cibiliyetsiz milli yas.
Evet, cips yiyen kedi. Cips yiyen kedi. Ne, cücü vurma.
Şimdi kim karşı çıktı? Buna karşı çıkan e, Müsavat
Vallahi cips yedi ya. Şakasız cips yiyor ya.
olarak Müsavat Dervişoğlu.
Al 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 burada al.
Yine
Al cücü sen de ye.
e, Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ açıkça karşı çıktı. C H P'den pek ses gelmedi. E, C H P ile ilgili ev zencisi eleştirisi de ironiktir aslında, Meral Akşener tarafından kendi muhalefetine dönülmüştü.
Al al al. Al ye.
O, o kendi İYİ Parti içi muhalefeti ev zenci denilmişti, ev zenci denilmişti. Şimdi milli yas ilan edilmesi
Kızım siz yiyemiyorsunuz. Bak yiyemiyorsunuz siz. Siz yiyemiyorsunuz ama karamel yiyor. Kör kedim yiyor.
çalışan ve yaşayan bir akrabamı aradım.